Merhaba çocuklar. Bizim büyük bir sorunumuz var. TK iyi hissetmiyor.
Sanırım biraz üşüttüm. Özür dilerim çocuklar.
Belki bir uzay virüsü kaptın ha?
TK, kolunun içine doğru hapşır. Orbit'in üzerine hapşırırsan onu hasta edersin. Özür dilerim. İğrenç. Kesinlikle iğrenç. Senin için bir şeyler yapmalıyız.
Evet, kesinlikle. Sanırım bu bir görev. Ve bu ne demek? Haha, gezegen seçme zamanı.
Gezegen seç! Gezegen seç! Gezegen seç! Gezegen seç! Aa, gezegen seç!
Görev kontrol.
Merhaba çocuklar. Size bugün nasıl yardımcı olabilirim?
Sanırım TK bir uzay virüsü kapmış. Onun için bir şeyler yapmalıyız.
Ah zavallı TK. Hemen sana yardım bulacağız.
Oo, spor gezegeni.
Spor çok eğlenceli. Ama hasta hissediyorsak hiç eğlenceli olmaz.
Sihir gezegeni.
İllüzyon gösterileri TK moralini yerine getirebilir. Ama iyi hissetmek için daha fazlasına ihtiyacı var. Tamir gezegeni işte bu. Robotların hastalandığında gittikleri yer.
Mükemmel bir yer. Geri sayım için hazırlanın.
Acele edin. Herkes istasyonlara, kemerleri bağlayın.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bir sonraki durak okyanus gezegeni.
Hadi TK. Sanırım tamir kliniği bu tarafta.
Güzel burası.
Ha?
Oh. Ha?
Aa, sen burası güzel demedin mi? Orbit, sen iyi misin?
Oh. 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 Ay TK. Üstüme hapşırdın ama.
Çok üzgünüm.
Aa, uzay virüsü seni maviye çevirdi bak. Sen iyi misin TK?
Seni götüreceğiz kliniğe ve iyi yakında olacaksın. Hı?
Ne dedin sen?
Bilmiyorum. Komik çıkıyor sözlerim. Oh hayır olamaz. Oh.
Onun neyi var?
Aa.
Ne dediğini hiç anlamıyorum.
TK'den uzay virüsü bulaşmış olmalı.
Ha? Oh.
Orbit, senin de kliniğe gitmen lazım.
Ha? Oh. Oh. Oh.
Yağlı dişliler adına buradan bir an önce çıkmalıyız. Hiç kımıldamıyor bile. Ha? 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 Hapşu!
Görünüşe göre uzay virüsü sana da bulaştı.
Hapşu!
Ha.
Görevimiz gittikçe zorlaşıyor. Üçünüzü de bir an önce kliniğe götürmeliyiz. Merak etme Rob. Hepinize yardım edeceğim. Ah, dayanın çocuklar.
Oh! Oh!
Ah, ah, ah. Oo! <laughs>
Ah, teşekkürler Emma. Bizi buraya kadar getirdin. Hapşu! Hapşu!
Aa! İyi bu değil.
Öyle mi? Belki sadece gitmeliyiz. Artık devamlı hapşırmıyorum. Belki hasta olmak o kadar... Ha? Ha?
Aa!
Kötü değildir.
Peki bizi nasıl düzeltecekler? Yani bizi parçalarımıza mı ayıracaklar?
Saçmalama. Doktor sizi tamir edecek ve daha iyi hissedeceksiniz. Doktorların işi bu.
Sorun nedir? Nasıl yardımcı? Aa, olamaz. Derin yeşile dönmüş.
Ha? Hayır, benim derim yeşil zaten. Hasta olanlar arkadaşlarım. Hepsi maviye döndü. Rob ve TK devamlı hapşırıyor.
Hapşu!
Orbit de çok garip konuşuyor.
Biz merhaba.
Olamaz. Görünüşe göre arkadaşlarınız mavi uzay virüsüne yakalanmış. Herkesi farklı etkiliyor ama şanslısın ki sadece robotları etkiliyor.
Bizi iyileştirmek için parçalarımıza mı ayıracaksın?
<laughs> Tabii ki hayır. Yapmamız gereken şey bol bol dinlenmenizi ve bol sıvı almanızı sağlamak.
Aa!
Bu işlerin hızlanmasına yardımcı olur ve eğlenceli de. İşte yakalandığım mavi virüsü görüyor musun? Bir virüs vücudumuzun içine bulaşır ve hasta hissetmemize neden olabilir. Neyse ki bir robot virüsün tedavisi kolaydır. Robot antivirüs programımı kullanarak onu silip süpürebilirim. Lütfen unutmayın. Yine de dinlenmeniz ve bol sıvı içmeniz gerekiyor. Tekrar hastalanmanızı istemiyoruz.
Aa!
Teşekkür ederim doktor. Çok daha iyi hissediyorum.
Yakında daha iyi olacaksın Orbit. Teşekkür ederim robot doktor.
Öyle görünüyor ki görev tamamlandı. Görev kontrol.
Evet Rob, dönmüşsünüz. Peki göreviniz sırasında neler öğrendiniz?
<laughs> Pekala. TK hastaydı. Kötü bir uzay virüsüne yakalandı. Biz de TK'yi iyileştirmek için tamir gezegenine gittik. TK kolunun içine hapşırmayı unuttu ve zavallı Orbit'in üstüne hapşırdı. Ve Orbit de virüsü kaptı. Birlikte kliniğe gitmek üzereydik ki ben de virüsü kaptım. Doktora gittiğimiz için çok gergindik ama iyi biri olduğu ortaya çıktı. Öğrendik ki doktorlar sadece bizi iyileştirmek istiyor. Doktorun muayenesinden ve biraz dinlendikten sonra hepimiz yine harikayız.
Herkese aferin. Bu demektir ki eve gitme zamanı geldi. 5, 4, 3, 2, 1.
Yaşasın!
Yaşasın!
Hoşça kal tamir gezegeni.
Harikalar Sirki'nin düzenbaz müdürü.